DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, partisinin Muğla İl Kongresi'nde hem Türkiye hem de ekonomi gündemine ilişkin açıklamalarda bulundu. Merkez Bankası'nda yaşanan gelişmelerle ilgili konuşan Babacan, Merkez Bankası'na kâr ettirdik diye övündükleri bastıkları para, vatandaşın sırtından aldıkları faiz ve miras yedi parasıdır diyerek Merkez Bankası'nın kâr ettiğini süsleyip duruyorlar. Ziya Paşa'nın dediği gibi sen herkesi gör, el alemi sersem mi sanırsın? Merkez Bankası nereden kâr eder? Merkez Bankası'na kâr ettirdik diye övündükleri bastıkları para, vatandaşın sırtından aldıkları faiz ve miras yedi parasıdır. Birincisi, Merkez Bankası para basar. Kağıt paranın maliyeti yaklaşık 50 kuruş. Üzerine 200 lira yazıp 200 liraya verir. 0,50 kuruşla 200 lira arasındaki fark kârıdır. Demek ki Merkez Bankası çok para basmış, onu anlıyoruz ifadelerini kullandı. Merkez Bankası'nın elde ettiği kârın vatandaşın ödediği faiz olduğunu belirten Babacan, ikincisi Merkez Bankası piyasaya borç verir ve karşılığında faiz alır. Merkez Bankası'nın ettiği kâr vatandaşın ödediği faizdir. Vatandaştan çok faiz aldık diyorlar. Asıl konu Merkez Bankası'nın elindeki dövizi sattığında muhasebede görünen kârdır. Bizim bu milletin alın teriyle, üretimiyle, ihracatıyla damla damla biriktirdiğimiz rezervi bunlar 2 yılda çarçur etti. O dövizin alış fiyatı da eski alış fiyatıydı. Merkez Bankası bunu 1,5 liradan, 2 liradan, 2,5 liradan aldı. Kaça sattıklarını açıklamıyorlar. Ama günü geldi 5-6 liraya sattılar. Kâr ettik diye övünüyorlar. Bu neye benzer? Bir çocuğa babasından miras kalır. Diyelim ki gayrimenkulü satar. Der ki ben para kazandım. Onu sen kazanmadın ki, baban kazandı. Sen sattın ve şimdi yiyorsun diye konuştu. Cevap verilmezse kayıtları açıp açıklayacaklarını söyleyen Ali Babacan konuşmasının devamında şunları söyledi. Açık ve net cevaplar bekliyoruz. Siz hesap verme makamındasınız. 130 milyar dolar nerede? Öyle akraba bakanı ortadan kaybedelim, onları unutturalım diyemezsiniz. Millet buna kanmaz. Bunu unutturmayız. İstedikleri kadar gizlemeye çalışsınlar. DEVA Partisi buna müsaade etmeyecek. Cevabımızı alana kadar soracağız. Bugün alamazsak yarın iktidar olduğumuzda kayıtları açıp bakacağız ve açıklayacağız. Hükümete soruyorum. Merkez Bankası'na neden hukuk dışı müdahalede bulundunuz? Merkez Bankası'nın döviz müdahalelerini piyasadan neden gizlediniz? Merkez Bankası'nın resmi sitesinde en son döviz müdahalesi 23 Ocak 2014'te gözüküyor. Bu nasıl oluyor? Hani nerede bu kayıtlar? Bu satılan dövizleri ne zaman, kime, hangi kurdan, hangi yöntemle sattınız? Bu babanızdan miras kalan bir şey değil. Döviz rezervi bu milletin alın teriyle kazandığı döviz. Biz yıllarca kara günler için biriktirdik dedi.